Hepinize merhaba arkadaşlar. Kankalar Oyunda'nın yeni bir oyun serisine daha hoş geldiniz. Bugün hep beraber Astroneer'a başlıyoruz. İnşallah güzel bir seri olur isterseniz bunu devam ettireceğiz.
Evet.
Bugün yanımda yine bizim tayfa var. Herkes ses versin.
Selamünaleyküm.
Merhaba arkadaşlar.
Selamlar.
Aleykümselam. Samet, İsmail ve Tuğrul varız. Yine biz dörtlü has tayfa. Bugün Astroneer'a başlıyoruz. Beğenirseniz belirtirsiniz. Ona göre devam ederiz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şimdi
Kutuları açalım önce.
Şimdi hocam şimdi hemen şunları bir açın.
Aç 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 onları aç.
şu kutuları bir açalım aynen.
Bunu bağlayalım hatta.
İsmail hallediyor onu.
Dur.
Koy onu.
Ne oluyor lan? Bu ne kargaşa?
Herkes bir şeyler aldı.
Dur dur.
Biz dolanıyoruz.
Oğlum burayı yine biri kırmış bak.
Ne kırm?
Samet ne haber kanka?
Ya bak onu bana salsana.
Üstünü, üstünü açın onu.
Bu kimin ya? Bu kimin ya?
Onun üstüne koy.
Koydu kanka.
Hah, evet.
Hop açıldı.
Heh, aç onu.
Tamam, en önemli şeyi yaptık.
Bunu ne yazdırabiliyoruz? Araştırma odası diyor.
Daha var mı?
Kanka şey.
Bak herkes bir materyal bulmaya gitsin.
Oğlum burayı biri kazmış.
Herkes bir materyal bulsun.
Aynen bir şey bulalım da çubuk yapalım bir ya. Oksijen çubuğu.
Aynen, ilk önce bir çalışma işi.
Aa, reçine var lan dibimizde.
Ben
Ne güzel.
Aynen.
tamam ben
Bu sarılar reçine.
Evet, arada böyle ping sorunları olabilir.
evet olur o.
Evet, Umut'un robot taklidi de mükemmelmiş.
Umut'un aslında pingi çıkmadı.
Arada bana girer.
Robot taklidi yaptı Umut.
Ben onun
<laughs>
Benim sesim normal gider.
Aa, doğru ya lan.
Size öyle gelir. Ve arada pingim çıkabilir.
Oğlum bizim bileşik bulmamız lazım. Hemen bir bileşik hemen.
şuradakileri kırmıyor muyuz?
Kanka evin yanlarını pek mümkün olduğunca kırmayalım bence.
Evin yakın değil burası.
Oğlum uzaklaşana kadar da boğuluyorum.
Ama bileşik yok ya. Bu nasıl bir map dünya çıkmış bize ya. Oha burada beyler, burada uçurum var, sakın buradan düşmeyin.
Oğlum az öncekinde değil.
Ana avradım ne?
Oğlum bileşik yok. Her yeri gezdim, bileşik yok.
Neyse dedim ya.
Boğulacağım.
Harbi bileşik yok, bu ne?
Değil, hep reçine var. Hep reçine.
Aynen hep reçine var, burada da bayağı var reçine. Reçineleri
Rüzgar enerjisi.
Aa buldum.
alayım ben.
Bileşik buldum. İki tane sadece.
Ya ben de vardım. Ben neden?
İsmail iki tane.
Aa bu var var, bir sürü var burada. Buraya gelin.
Neredesin oğlum?
Konum atamam herhalde. Oğlum geldim buraya işte buradayım.
Burada Umut manyağı var.
İki kişi
Kanka reçine
Aa bak
yan yana biri.
topluyorum ben.
biri bana doğru geliyor. Dur, bana biri geliyor.
Sen şu
Boğuluyor.
Geliyorum hemen yanınıza, bir dakika. Allah boğuluyorum.
güzel güzel. Burada
Allah.
reçine topladıysanız eğer okyanus şey yapın. Oksijen tüpü. Oksijen filtreleri yapın bir tane. O bayağı götürüyor. Reçine de çok lazım olan bir şey. O yüzden.
Yapıyorum kanka oksijen filtresi.
Hop yaptım. Şey neredeydi beyler? Bileşik nereden buldun?
Bileşik burada var ama bitiyor galiba. Ben topluyorum olanı.
İsmail öyle bir sömürün. İsmail bir tane sal lan.
Benim yanımda kimse yok. Ben base'in oradayım. Biri gelsin birlikte gezelim.
Aa ben boğuluyorum. Ana gidiyorum.
Bayağı mağara var buralarda ya.
Dünya kararıyor. Dünya kararıyor.
Onlara bir girelim ya.
Aa,
Bir tık öldüm gibi.
Dünya kararıyor.
bayağı buldum ben bileşik. Burada bayağı var lan.
Dünya kararıyor.
Tamam ben o zaman çalışma
Lan öldüm lan.
Bu morlar, mor gibi şeyler metale benzeyen bir bileşik arkadaşlar.
Lan öldüm lan.
Öyle.
Oğlum ben öldüm.
Hop.
Lan lan burada cesedim var. Ana.
burada da ölmezsin ya.
Ya bir
Ben daha tutuyorum o zaman.
Bayağı bir bileşik yaptım ben.
ana beleş ceset.
O Samet şey, oksijen filtresi
Oha ben
Umut bir tane bileşik atsana bana.
bayağı iyiymiş kanka. Oksijen.
bayağı iyi de onu çok kullanmamak lazım. O ben çok buldum çok.
Niye?
Reçine çok lazım oluyor lan.
Böyle içine bayağı var kanka. Ben burada şey neydi, bileşik isteyen varsa atayım. Attım bak evin yanında burada böyle.
Geliyorum geliyorum. Nerede? Aldım. Böyle al. Bir tane daha alayım.
Umut benim yanıma gelsenize biriniz. Umut sen gel Umut.
Kanka bir dakika.
Burası dolu.
Aa burada da bir sürü var.
Neredesin kanka sen?
Uzaklarda.
Neredesin? Biz nereden bilelim? Kahpe.
Buraya nasıl koyuyorduk lan yeri?
Oğlum daha yok lan burada.
Ya bakır nasıl yapacağız ya? Dur dur.
Samet neredesin kanka sen?
Dur dur ben geliyorum şimdi.
İpin yanından gidiyorum. Bu ip çekmiş biri buraya. Orada mısın?
Yok yok ben hiç çekmedim.
Yok o değil, o benim.
Birileri buraya boş şey bırakmış. Bak bunlar bu. Aa, bu ne lan?
Az siktir maden var lan.
Enkaz diyor lan bunlar, enkaz şeyiymiş. Çubuğu. Kanka her yerde maden var bu dünyada. Bayağı iyiymiş yani, beğendim.
Ben şu an base'deyim. Bayağı iyi bir yer keşfettim. Oraya gidelim, orayı sömürelim. Ondan sonra bir daha reçine
Evet dönüyorum base'e.
Oha oha.
falan gerek kalmaz.
Şu ipin yanında bir sürü bileşik var.
Oğlum burada da bir sürü var. Burada da
Nereye koyalım bu kastıklarımızı? Şuraya koyalım. Ben buraya koyuyorum.
Geliyorum Samet.
Oğlum burada hayatınızda görüp görebileceğiniz en fazla bileşik var.
Ha burada çukur var. Şu çukuru atalım o zaman. Kastığımız şeyleri buradan alması da kolay olur.
Yoksa da açabiliriz kanka, çukur sıkıntı yok ya.
Attım bak buraya.
Ben de sallıyorum kanka bak. Bu ne lan? Zincir paketi.
Buradan sonra base'i geliştiririz. Onu şeye koyacaksın işte. Gel Umut şimdi onları da kıralım. Gel bir sürü vardı orada.
Götür kanka beni.
Ha, bileşiklerim taşıyor geliyorum.
Şunu da şuraya koyayım. Dur.
Onu koy da.
Oha burada reçine de var.
Hay Allah.
İki kuple de
Allah Allah. Gel koyma, vazgeçtim ya, yeter.
<laughs> Hadi gel gidelim, boş ver.
Bu ipi takip ediyoruz.
Oho. Ahmet pembe sana yakışmış.
Bak sana Michael Jackson dans yapayım mı sana? İzle.
Ya, yap bakayım.
Bu değildi lan. Dur dur.
Ya
Değiştir.
Bu aslında burada bir tane daha olması gerekiyor da yapamıyorum. Hadi gidelim.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Biz gelmişiz gezegene.
Maden mi biz?
Adam dans ediyor.
Aa, Reçi, ay bileşikle reçine ihtiyacınız var mı?
Okey, bulduklarını al koy, evin önünde bir tane çukur var. Oraya, aa Samet bu ne lan?
Kurma var.
Var evet.
Ana buraya neler atmışsınız lan?
Oho, burada reçine var lan. Bayağı reçine var.
İçine bileşik hepsi var.
Bu ne enerji hücresi?
Bak şurası da bileşik.
Samet bu ne?
Ha, onu ben oraya buraya bıraktım, bunu alacağım.
<laughs> Niye bıraktın?
Ver.
Aldım ben, hadi sende dursun. Allah lan.
Ben her şeyi attım buraya.
Kanka beni de almazsın yani.
Siz diğer ipte misiniz? Diğer ipin ucunda mısınız?
Lan lan beni düşürme şerif.
Ama nasıl düştü lan?
<laughs> Lan bırak beni.
<laughs> Lan sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ay, beni almış içeri sokuyor ya.
Oksijenimiz gidecek ya. Şuraya çekeyim oksijeni.
Ne lan, benimki bayağı dayanıyor. Sen o şeyi yaptırttın ya bana. Bak bak bu kim?
oğlum daha iyi lan.
Selamun aleyküm.
Bak bak Tuğrul'a bak.
Oğlum kayıyorum lan. Ana kayıyorum hala.
Oğlum Samet buraları deşiyor.
Oğlum buraya ne koymuş? Oğlum bunlar ne kadar lazım olacak ki?
Abi
Lazım olursa kullanacağız işte, topla sen. Sesi birazcık daha şey yapayım.
Ya bu kadar yeter <laughs> bence. Aşırı çok reçin.
Bence de yeter oğlum.
Bence de yeter ya.
Fullleyelim bari işte şeyimizi.
Hay.
Envanterimizi.
Aynen öyle gidelim.
Bak beni kazma arkadaşım ya.
Kas kas Samet'i kas.
Şunu alalım şuradan. Şu şeyleri alın lan.
Ben
Neylere?
Bak burada araştırma örneklerini ben niye alamıyorum bunu?
reçine aldım. Bu reçine kaynıyor ya.
Altam Y bası tutacaksın. Y diyorum ya.
Aldım.
F'ye.
Nerede kanka araştırma?
Aldım oğlum. Kaç byte'ımız var? 163 byte'ımız var oğlum. Daha hiçbir şey açamayız.
Oo, bizim madeni inmemiz lazım.
ben bakır vuruyorum bakır.
Samet şurada şey, Samet gelsene benimle.
Aa bizim byte'ımız ortak değil mi?
Samet gel benimle.
Evet.
Ben de diyorum geçen oyun niye azaldı?
Şurada şey var bak, bu neyle açılıyor bakalım.
Aa.
Aa burada ne var lan?
Şey var mı ya zincir paketi?
Bende var da.
Ay, o elektrikle açılıyormuş. Elektrik yok şu an bizde.
Nerede çıkış?
Rüzgar
Ha, elektrik işareti varmış, tamam.
rüzgar şeyi vardı da base'de bıraktım.
Şey ya, dağ bulmamız lazım bizim. Gelin gelin şu dağa çıkalım, bakır bulacağız.
Ya burada oğlum, burada var.
Oğlum dağda ben topluyorum şu an.
Kanka benim envanter doldu ya.
Daha çıkmamışım.
Benimkinde bayağı yer var.
Gel gel bakır alalım. Bakır lazım olacak.
Şu koyan akıllı kim bak bak. Samet biliyor bu işi ya. Tuğrul'a bak bir de bak. Ne yapıyor?
Alo.
Ne yapayım lan?
Alo.
Benim sesim geliyor mu?
Geri zekalı bir tane daha mı koyayım adam koyar?
Geliyor kanka, geliyor geliyor.
Ne?
Bakır buldun mu İsmail?
Ne?
Ben bakır topluyorum şu an.
Ne kadar oldu?
Aa, burada mor bir şey var lan. Samet. Araştırma üyesi bu.
Şu an 20
Ha, birer tane de ondan alıp gidek o zaman.
Ben aldım bunu. Oo, mor bayağı iyi kanka herhalde. Mor bir şey. Ben mor aldım gidiyorum.
Aa burada elektrik şeyleri var.
Laterit neydi?
Bunlardan alalım. Birlikte gel Tuğrul gel.
Lan lan elimden düştü.
Nerede bana da ver bir tane.
Hop.
Aa küçük pil var. Küçük pil alalım. Pillerle güzel oluyor.
Bu ne arkadaş, elimden düşüyor bu ya.
Ne alayım? Ne istiyorsun?
Kanka o şey var ya, dönen şey.
Alayım mı onu?
Orta rüzgar tribünü. Evet.
Gidiyorum.
Gel gidelim.
Alın gelin hadi.
Gidelim sonra base'imizi düzelim.
Kanka kayınca bu şey düşüyor elimden ya.
O zaman kayma sen de.
Aa, sağında bakır var lan.
Kanka aşağı inerken kayıyor, ne yapayım?
Buraya girme.
Yapacak bir şey yok yani, anlattım mı? Oğlum bayağı şey, aha.
Samet.
Gezegen düşüyor tepemize.
Samet arkadan bir baktım da fena parçasına.
<laughs> O ne lan, tutmuşum bir şey getiriyor. Rüzgar şeyi mi?
Evet oğlum ya
Bunlar ne işe yarayacak bu arada?
elektrik veriyor. Buna
Rüzgar oğlum.
Ceyran.
traktörün önüne koy.
Hop.
Bunu buraya koyarsak o açılıyor mu, elektrikle açılan şey?
Onun için platform lazım ya. Bu tek çalışmıyor.
Şuradan byte alıyorum ben.
Topla topla topla.
Haydi.
Oldu götürüyor lan.
Ey maşallah yiğidime bak nasıl taşıyor be.
Lan nereye gitti lan düşüyor.
Eyvah.
<laughs>
Ulan Samet nazar değdirdin lan.
<laughs>
Heh, getiriyorum getiriyorum.
Aa, kayarken düşüyor lan.
Evet, kayarken düşüyor.
Sandık
Yavaş git.
Kardeşim biz kayarsak o da kayar.
Oğlum kocaman bir kaya götürüyorsun. Tabii düşer.
Burada maden var. Kaya mı lan bu? Bir ne?
Ya bendeki kaya bak, bendekine arkana bak lavuk. Bak lan arkana.
kaç olmuş byte'ımız?
Ya
Byte'ımız kaç?
Kanka bakayım 666. Eyvah eyvah.
Tamam Tuğrul gel kur buraya koyak bunları. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Orta yazıcı. Bizde ne vardı? Orta yazıcı mı var bizde?
Şunu şuraya atayım ya.
Heh.
Küçük yazıcı yap, küçük yazıcı.
Bayağı bileşik yapmışız ya.
Küçük jeneratör, fener. Kim gitti geldi?
Benden. Bağlantı gitti geldi ya.
İsmail buradaysan sıkıntı yok kanka. Bak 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 bak.
Ben bir tane araştırma öğesi getiriyorum.
Ahmet ne yapacaksın şimdi?
Bizde şey var mı?
Tamam.
Bu ne?
Bu araştırma odası yapıyoruz.
Araştırma odası yapıyor galiba. Aynen.
Umut o yerden aldığın şey var ya küçük pil gibi.
Pil almadım. Aa, almışım dur.
Şuraya koysana bak şunun yanındaki boşluğa.
Makinanı.
Ha. Diğer yana, diğer yana. Daha da hızlansın.
Koydum kanka. Enerji hücresi. Değil mi?
Bir tane de küçük, aynen. Bir tane de küçük yazıcı yapalım.
Hop. Hadi bakayım.
Küçük.
Şöyle. Dur dur ben yapıyorum.
Bu orta varken küçük ne işe yarıyor?
Küçük de bir şeyler basmak için güzel oluyor. Daha farklı şeyler bas.
Bu arada İsmail kayıp. İsmail sen neredesin?
Oğlum ben bakır topladım geliyorum.
Harbiden İsmail neredesin kanka?
Bakır topladım geliyorum.
Şu ip İsmail'in mi? Bayağı abi uzun gidiyor. Galiba İsmail'in.
Geldim geldim.
Neredesin İsmail?
Umut yine robot taklidi yaptı.
İsmail neredesin İsmail?
Bak ne getirdim bak bak.
Sen hangisisin lan? Bu
Oha.
Ben geliyorum ikiden geliyorum.
kim ya?
Aa, araştırma elimden aldı.
Aa İsmail getirmişsin. Bak bak bak.
Araştırmak için bunu aldım.
Al hadi alsana.
Tuğrul'a bak Tuğrul'a. Kanka ben de getirdim bir tane ondan. Bende de var. Ha burada.
Fırın nerede? Fırın yok mu bizde?
Daha yapmadı.
Yapıyorum şimdi.
Araştırma odası yapmıyor muydun kanka sen?
Yaptım onu. Ya araştırma odasını şu tarafa koyalım.
Ben şu araştırılacak şeyi getireyim.
Ya, getir araştıracak şeyleri şuraya koyalım bak şu tarafa.
Getiriyorum diğerinde ben.
Şuraya koyun araştıracak şeyleri.
Materyalleri nereye koyuyoruz?
Materyalleri de şuradaki çukura atıyoruz İsmail.
Kanka çukur var şurada.
Bunlardan ne çıkıyor? Mesela en güzel çıkabilecek şey ne?
Şurada. Bak orada.
Ben bakırları atıyorum buraya o zaman.
Bu neymiş? Bunu ben yaptım değil mi? Doğru.
At kankam.
Dur şimdi bak bunu buraya koyayım. Onu sen açsana Umut.
Neyi bunu?
Ha.
Nereye koyayım? Böyle koyayım mı direkt?
Çünkü platform B yapmamız lazım. Ya
Sen üstüne mi
Aa evet.
aç da o koy.
koyacaksın?
Ha aç da koy.
Hop.
Yakın koy ama.
Bunu araştırma şeyini koydum. Tamam araştırma. Getir getir.
Çekil çekil çekil.
Bağlı ol.
Dur bir saniye dur. Şöyle koyalım.
Şeyleri getir şeyleri. Nerede oğlum, nereye koydunuz?
Burada kaya burada.
Ha bağladık.
Koy onu içine koy. Heh, tamam.
Oğlum çevirelim lan şunu bir. Ha şöyle yapalım.
Ben yapacaktım ya.
Diğer tarafa da
İsmail ya.
500 byte verecek size işte.
Şu an oluyor değil mi bu? Düğmeye basın diyor araştırmaya başlatmak için. Başlattım.
Heh, tamam 500 byte verecek size. Ne kadar sürede verecek?
Oo, güzel yapıyor ha reis.
10 dakikada.
Oho.
Yok 13 dakikada verecek.
Oha içinden geçiyorum lan. <laughs>
Geçili. Ana.
Tuğrul senin içinden geçtiğim gibi geçiyorum lan.
Sen ne komik bir adamsın lan.
Ben deli manyak bir şeyim ya.
Aman.
Burada bir tane daha var bak reis, şunu da koyarız. Bu kaç dakikada oluyor lan? Ne kadarı kaldı bunun?
Kapatalım da. Şunu bir kapatalım. Çünkü bu çok yavaş. Bu açık olunca. Elektriği buna versin.
Tabii. Ha burada.
Aha hızlandı lan harbiden. Aha bitti.
Tamam. Şimdi şey başlatsanıza siz oraya.
Ne? Ben başlatıyorum.
Eritme miydi?
Şey mi? Fırın mı? Fırın mı?
Ha, eritme fırını.
Eritmeydi herhalde.
Bağışlatıyorum.
Burada yok kanka bu yazıcıdan olmuyor eritme fırını.
Nasıl olmuyor ya?
Büyükten yapacağım.
Oluyor mu?
Oluyor.
Buradan değil. Küçükten yapacağız.
Buradan olmuyor.
Buradan.
Eritme fırını açmadık mı daha? 250 byte lazım lan. Byte'ımız yok.
Kanka şu olsa da bunda 10 dakikası var ya.
Açmamış mıyız?
Aa 4 dakikası var.
Byte bir şey bulun etraftan.
Ben gidiyorum bakacağım bir.
Etraftan şey bulun.
Aa bakın burada şey varmış.
Tohum.
Şunları alalım. Tuğrul gel lan yanıma.
Neredesin?
Bak bak bak, evin yanındayım hemen bak.
Var mı başka?
Git bundan bir tane daha var orada, onu al gel Tuğrul.
Ben yeşili aldım ya.
He onu da koy gel buraya.
Onlar değil ya küçük.
250 oldu tamam.
Oldu mu?
Bak ileride bir tane daha var. Samet değil mi lan bu? Samet.
Hayır o İsmail.
İsmail mi o?
Yaptık eritme fırınını.
İsmail. Aa,
Koy onu da.
Oha Umut, burada krater var.
kanka bayağı var. Şunları alsana bak, tepelerinde var dağların, görüyor musunuz mu? Bite bite'dır yani.
Oha. Ya, Samet.
Bunu bittikçe koyarız artık.
Abi rüzgar olsa da hızlansa şu ya.
Şunu kapatmak lazım.
Neyi?
Kapalı değil miydi?
Rüzgar enerjisi vardı iki tane. Dur dur.
Bir tanesi burada.
Getirdiniz ama şey koymadınız galiba.
Ama rüzgar yok ki.
Platform yapsak koysak olurdu.
Allah benim şeyim bitiyor. Şuradan oksijen çekeyim ben bir ya.
Bu pil de bitmiş. Aa, bu pili nasıl dolduruyoruz lan?
Kendi doluyor otomatik. Oğlum bak şunu kapatın. Bunu ben kapatıyorum. Biri açıp açıp duruyor ya. Bak şimdi daha hızlı olur. Bak şu açan sen misin lan?
Yeter bu kadar.
Tuğrul.
Hayır.
Oho.
Bak seni var ya böyle bak böyle. Bak seni böyle bak böyle Tuğrul.
<laughs> O ne? Onu nasıl yapıyorsun lan?
Seni bak böyle bak. Gel, gel yanıma.
<laughs>
Gel yanıma bir sen.
Burada uçurum var lan.
Bekle dur ya. Allah yapma istemiyorum. Dur sen böyle. Dur sen böyle dur bakayım. Dur sen bir hareket etme.
Geldim beyler.
Kanka o İsmail biliyorsun değil mi?
Ay sen misin? Ulan İsmail.
Oğlum ne yapıyor bu? Uzak dur oğlum.
Kardeşine de yapmazsın ya.
E platform yok. Ha, varmış.
Ben şey getirdim bak, bir tane daha pembe. Ne lan bunların adı?
Samet bak bak. Samet hadi kareye işaretini yapıyorum.
Mineral.
Bak bak.
Şu mu?
Ha hadi kareye.
Seni ben alamıyorum şuradan. Seni bir alsam atsam gezegenden aşağı.
Ha gezegenden aşağı sen ne mantıklı adam.
Bak onu yine biri açtı.
Bak şu kim?
Kapat şunu.
Kırmızı da kim o açtı bak. Tuğrul açtı bak.
Bak açma şunu, açma.
Açtı kaçıyor şerefsiz bir de ya.
<laughs>
Onu madene giderken açarız.
Oğlum içinden ne çıkacağını merak ediyorum ya.
Kanka onun içinden bir şey çıkmıyor.
Neyi açıyor?
E ne bok yapıyorsun?
<laughs> Sadece byte veriyor.
E
Byte veriyor.
Bence madeni bir dahaki bölüme bırakalım.
aa, yok be.
Peki bir şey diyeceğim.
Kanka video uzar ama. Bir bakalım istenecek mi? Ona göre devam ederiz serimize.
Siz bunu koymuşsunuz ya.
Şu an temel yapılarımızı yaptık.
Tamam.
İsmail bunu nasıl açıyorsun?
Base kurduk. Base kurduk.
Base yaptık işte.
Şundan bir tane daha yapayım şuraya.
Ah. Bunlar bakırla sadece ışık yapabiliyoruz herhalde.
Tamam ben bir tane ışık yapacağım oğlum, madene gideceğiz ya.
Trabzon'dan aldım bakır. Yar fakir ben de fakir.
Gelin şurada o zaman bitirelim hadi.
Tuğrul gene biz madeni o zaman.
Bu bölümümüzü bitirelim artık.
Oğlum vallahi şapadığa koydum gibi. Bunu kim aldı buradan?
Şapada mı?
Vallahi şöyle bir koyarım size. Haydi gelin şöyle bakalım.
Gel bakım. Bitiriyoruz mu?
Aynen. Bugünlük bu bölüm yeter.
Bitirelim o zaman.
Ey.
Evet arkadaşlar, bölümümüzü izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tamam.
Serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir de büyük ihtimalle anket açarız. Başka ne tür oyunlar istediğinizde birkaç oyun yazarız biz. Siz istediklerinizi de yorumlarda belirtin.
Siz de yorum atabilirsiniz.
Bunun da devamını getiririz büyük ihtimal. İsterseniz yazın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ona tepenize çıktım lan.
Görüşürüz bir dahaki bölümde.
Her like Tuğrul'a 5 tokat.
Her like Tuğrul'a benden de 7 olsun hadi, 7 tokat olsun.
Kardeşim var mı arttıran?
Tuğrul'a şöyle şapalak koyun. Haydi görüşürüz.
Eyvah.